Düşünün. Evinize yakın olan ormanın içinde sakince yatmış ağaçların üzerindeki kuşların uğultusunu dinliyorsunuz. Size medeniyetten yakın kimse bulunmamakta. Medeniyete yakın olan tek şeyiniz cebinizdeki S3 mini telefonunuz. Kafanızı dinlerken bir anda telefonunuza bir bildirim geliyor. Elinizi uzatıp telefonunuza baktığınızda ise Twitch ve Kick'in kapandığını görüyorsunuz. Tabi siz yayın izlemediğiniz veya yayıncı olmadığınız için umurunuzda değil. Telefonunuzu cebinizde geri koyuyorsunuz. Ve tam tekrar kafa dinleyecekken bir bildirim sesi daha geliyor. Siz tam 20 kilometre ötedeki AC22'den bildirim geldi diye düşünürken tekrar yetkililerden bir mesaj gelmiş. Mesajda Wattpad ve OnlyFans'ın yasaklandığı yazıyordu. Siz tabi gene bunu umursamadınız. Nasıl olsa bunlar gavur işi. Tam telefonu tekrar kaldıracakken yine bir bildirim. Bu sefer Instagram ve Roblox. Arada Instagram'a giriyordunuz ama Roblox'a girmiyordunuz. Instagram'ın kapanması sizi biraz düşündürse de iplemediniz. Tam tekrar kaldıracakken yine bir bildirim. Bu sefer YouTube ve Twitter. Siz tam gitti akşam eğlencelerim derken bir tane daha Facebook. Sonra bir anda diğer sosyal medya mecraları ve ardından da bir anda tüm oyunlar ve internet yasaklanıyor. Bunca yaşanan şey başınızı ağrıtıyor ve oradan ayrılmaya çalışıyorsunuz. Hedefleriniz ve geleceğinizdeki tüm planları düşünürken bir anda vergiler daha da artıyor. Geleceğiniz ve doğrularınız bir anda çöp oluyor ve şimdiye kadar neden sustuğunuzu düşünmeye başlıyorsunuz. Eve geliyor ve hemen bilgisayarınızı açıyorsunuz. Gördükleriniz karşısında sadece bir oyun hayatta kalmayı beceriyor. Skibidi oyun. İçerisinde bulunduğum durum dolayısıyla zamanında deneyimleyemediğim garip yüz modelleri, korkunçlu modlar ve trollface şakalarıyla dolu olan bir ucubelik simülatör. İnternet tarihindeki en ciddi ve gizemli adamı Skibidi Tuvalet diye tanıtmakta adı olan bir yapıt. Hakkari'nin Derecik köyünde yaşamıyorsanız gördüğünüz onlarca internet meme'inin bu oyun aracılığıyla yapıldığını elbet biliyorsunuzdur. Kendisi Sandbox oyun kültürünün tavan yapıtlarından birisidir. Bunun sebebi de içerisindeki onlarca mod ekosistemi ve Source motoru. Half-Life 1'in içerisindeki fizik motoru olan Gold Source'un aksine Source gerçekçi simüle edilebilir özellikler barındırıyor. Bunun en büyük örneği ise atmosferdeki varlıkların gerçekçi fiziğe yakın derecede olan tepkileridir. Ayrıyetten Source motorunun yapımında kullanılan kaynakların çoğu da Carmack'in geliştirdiği Quake 2 motorundan alındığı da söylenilebilir. Ki bunun en büyük örneği de Bunny Hop sistemidir. Bu sistem sayesinde Pwn gibi manyaklar türemiştir. Nasıl ki Doom'da speedrun yapan manyaklar eşek gibi uçuyorsa CS'de de bu sayede uçabiliyorlar. Yani temelde aynı kod dizilimlerini barındırmaktalar. Garry Newman da 2004'te sanırım ki Half-Life 2'yi oynarken
Aman tanrım, şu fizik motoruna bak, nesnelerin hareketi o kadar gerçekçi ki ayakta boşalacağım. Ah baby, I'm coming.
gibi bir düşünce de olsa gerek böyle bir oyun yapmaya kalkıyor. Ve bu oyun da tutuyor gerçekten. 20 yıllık serüveni boyunca bu denli oynanması da anlaşılabilir sonuçta. Source'un olanakları ve sonu olmayan eklentileri şimdiye kadar onlarca Gmod eklentisi görmüşsünüzdür. Ve illaki bu gizemli siyah adamla da karşılaşmışsınızdır. Peki bu Herobrine çakması şey nedir? Hadi gelin biraz araştıralım.
Tarihler 28 Nisan 2009'u gösterdiğinde YouTube'a yeni bir video atılıyor. Videonun başlığına baktığımızda adının Gmod Ghost olduğunu görüyoruz. İçeriğinde ise bir adet masa gözükmekte.
Video sahibi bu masayı kendisinin veya bir başkasının koymadığını söylemekte.
Ne olduğuna anlam veremeyen Andre, bu arada video sahibine artık Andre diyeceğim. Kanal ismi öyle çünkü. Buna bir anlam veremediği için oradaki masayı siliyor. Ama silmeden önce sağ taraftaki yaratıcı bilgilerinden görmekteyiz ki masayı oraya yerleştiren kişinin adı yazmamakta. Eğer o masayı bir oyuncu değil de dünyanın kendisi, yani map'i yapan kişi oraya koymuş olsaydı yaratıcı bilgileri kısmında World bilgisi yazardı. Videoda gördüğümüz gibi dünya tarafından oluşturulmuş nesnelerde yaratıcının dünya olduğuna dair bir bilgi gözükmekte. Ama bu masa için öyle bir bilgi bulunmamakta. Devam ettiğimizde ise Andre bir binaya girip asansör ile üst katlara çıkmakta. Üst katta bir daireye girdiğinde ise oradaki camın kırıldığını görmekteyiz. Andre bunu kendisinin yapmadığını söylüyor. Pencerenin yanına yaklaştığında ise karşı binanın çatısında bir figür gözüküyor. Andre bunu fark ediyor ve tekrar baktığında ise figür oradan kaybolmuştu. Bunun üzerine endişeye kapılan Andre hızlıca binadan ayrılıp onu aramaya başlıyor. Karşı binanın kapısına geldiğinde ise etrafın tamamen kapkaranlık olduğunu görüyor. Buna rağmen içeriye giriyor. Çatıya çıktığında ise artık orada olmadığını fark ediyor. Andre de binadan inip arabası ile sanırım bir eşya satın alma bölgesine gidiyor ve içeriden bir adet Glock satın alıyor. Silahı satın aldıktan sonra dışarı çıktığında ise arabası kaybolmuştu. Sanki o figür arabasını yok etmiş. Burada Andre sunucuda kendisinden başka kimse olmadığını oyuncular listesinden gösteriyor. Arabası kaybolduğu için spawn menüsünden kendisine yeni bir araba alıyor. Evine doğru giderken yolda yine siyah figürü görüyoruz. Ama figür hızlı bir şekilde tren garına giriyor. Andre de arkasından hızlıca gara iniyor. Etrafta uzun süren bir arayışın sonunda Andre maalesef ki onu bulamıyor ve dışarı çıkıyor. Dışarı çıktığında ise arabası yine kaybolmuştu. Bunu yapanın artık o olduğuna eminiz. Videonun ilerleyen sürelerinde Andre oyunu birkaç süre daha oynadıktan sonra onu bir daha görmediğini söylüyor. Video açıklamasında yazdığına göre bu kayıttan önce Andre onunla birkaç kez daha göz göze gelmiş. Ama bu kayıttan sonra onu daha da görmemiş. Bir başka siyah figür vakası ise zamanında Gmod topluluğu tarafından fazlaca sevilen Gmod Tower'da yaşanmakta. Gmod Tower zamanının topluluk sunucularında zirve sıralardaydı. Ancak 2016 senesinde yerini Tower Unite adında bir oyuna bırakarak kapandı.
Gmod Tower için VRChat'in aynısı da denilebilir. İçerisindeki çeşitli mini oyunlar, karakter özelleştirme, topluluk alanları gibi birçok yere sahipti. Ancak 11 Şubat 2015'te Çim Richards isimli kanalda şöyle bir video paylaşıldı. Video içerisinde Çim ikinci lobideki tiyatro alanına doğru gitmekte. İçeride koltukların olduğu sol tarafa doğru duvara yapışmakta. Burada Çim iksirler vasıtasıyla duvarın içinden geçerek farklı bir bölgeye geçmekte. Geçtiği bu alanda ilginç bir şey yok gibi. Haritanın yapılmamış bölgeleri. Ama eğer o bölgenin sağ tarafında bulunan pano ile etkileşime geçerseniz böyle bir şeye sebep olursunuz. Videonun açıklamasına göre Fraps burada çöküyor ve oradaki şeyin ne olduğunu göremiyoruz. Peki burada tam olarak ne yaşandı? Pano ile etkileşime geçen Çim yeni bir map yükleme ekranına girdi. Bu da bizlere bu dakikadan sonra yaşanan her şeyin farklı bir haritada yaşandığını söylemekte. Harita yüklendiği gibi arkada korkunç bir ambiyans sesi ve bir bebeğin ağlama sesini duymaktayız. Koridorun sonuna ulaştığımızda ise ekrana birkaç kez bir kuru kafa silüeti beliriyor ve bizi başka bir yere ışınlıyor. Bu alanda ise
Yalnız ortam tam Fear'dan esinlenilmiş.
kan ile kaplanmış bir koltuk bulunmakta. Buradan sonra Çim arkasını dönüyor ve merdivenlerden yukarı çıkıyor. Yukarıda tamamen karanlık bir oda bulunmakta. Çim fener ile içeriye bakarken odanın bir köşesinde kırmızı bir ışık görmekteyiz. Çim oraya gidiyor ve kırmızı ışığın önünde bir figür yansımasını görmekteyiz. Ne olduğuna bakmak için soluna doğru dönmek üzereyken ise kayıt burada sonlanıyor. Bu rahatsız edici harita Gmod Tower gibi bir moda göre karşılaştırıldığında o kadar yersiz ki çoğu insan buna inanmıyor ve Çim'e bunun sahte olduğunu söyleyip dalga geçiyorlar. Bütün bunlara rağmen ise videonun doğruluğunu kanıtlayan çok sağlam kanıtlar bulunmakta. Mesela Çim'in bu videoyu gerçekten Gmod Tower'da çekmesi veya diğer oyunculardan gelen o haritaya geçiş için kullanılan pano gibi şeyler. Bu figürümsü şeyin Gmod Tower'da zamanında bulunduğuna dair bir kanıt niteliği taşımakta. Yine de tüm bunlara rağmen bu videonun bir aldatmacı olma ihtimali bir hayli yüksek. Yani insanın tüylerini ürperten bu olay gerçek de olabilir, sahte de. Aslında her ikisi de. Gmod Tower'ın sahibi o zamanlar bir ARG videosu yapmak istediği için birisine böyle bir video hazırlatmakta. Zamanında da bu videoyu kanalında paylaşmış ama şu anda maalesef video gözükmemekte. Yani izlediğiniz bu kayıt gerçek ama yaşanan her şey bir senaryodan ibaret.
Classic GM Videos eski bir Gmod versiyonu ile yapılan ARG videolarına sahip bir kanal. Kanal içerisindeki videoları detaylı bir şekilde incelemeye fazla vaktim olmadığı için kısa keserek anlatacağım. Ama meraklıları için şu videoya giderek detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Classic GM Videos videolarında genellikle animasyonlar ve mizahi bir ilerleyiş kullanmakta. Örneğin ilk videosu olan G-Man'in dışarıdaki bir günü isimli videoda amatörce yapılmış bir ilerleyiş ile komedisel bir video olmakta. Temelde videoda bir sorun yok gibi. Ama videonun 20. saniyesinde kamera her G-Man'e döndüğünde arkadaki müzikte bir bozulma olmakta. Dikkatli bakarsanız müziğin neden bozulduğunu anlayabilirsiniz. Evet, bu şey siyah fiğür. Ekrana her gelişinde sesi bozmakta. Videonun devamında başka bir şey olmadığı için bir başkasına geçiyorum. GM Graveyard Creepy Secret Room isimli bu videoda gizli bir odaya giriş yolu anlatılmakta. Sırasıyla 5 adet mezarlık ile etkileşime geçilmekte. Ardından ise bir odanın kapısı açılmakta. Kapı açılırken oyun belli bir süre donmaktadır. Kapı açıldıktan sonra içeriye girildiğinde ise kayıt bir anda bozuluyor ve video burada bitiyor. Ama en son kayıt bozulmadan önce beyazların içerisinde bir şey görüyoruz. Evet, yine o siyah fiğür. Görünüşe göre oyuncu dışarıya salınmaması gereken korkunç bir şey salıyor. Ve klasik GM Videos'un videolarının atılma sırasına baktığımızda bir düzensizlik var gibi. Sanki az önce izlediğimiz videoda figür bulunduğu konumdan kaçmış ve artık oyuncuya musallat olmuş gibi. Oysa ki ilk videosunda da bu figür vardı. Büyük bir ihtimalle videoların bir atılma düzeni bulunmamakta. Classic GM Videos genel olarak Gmod'un ilk versiyonlarını oynayan bir insanın siyah fiğür ile yaşadığı anları paylaşmakta.
Ama Classic GM Videos'un kanalından zamanında kaldırılmış bir adet video bulunmakta.
Bu video kaldırılmış olsa da izleyiciler tarafından YouTube'a tekrar yüklenilmiş ve bizler için önemli bir nitelik barındırmakta. Peki nedir bu özel olan şey? İzleyelim. 10. saniyeye kadar oyun duraklatılma ekranında durduktan sonra oyuncunun üzerine siyah bir nesne düşmekte. Bu şey siyah figür olabilir ama tam olarak emin değilim. Ardından standart spawn konumunda tekrar canlanması gereken oyuncu her nedense karanlık bir ortamda canlanmakta. Oyuncu bir süre etrafına bakındıktan sonra yanan bir iskelet bulunmakta. İskelet ile karşılaştığı gibi arkada gürültülü bir ses yükselmekte ve oyuncu da hızlı bir şekilde oyunu kapatmakta. Burada bulunan iskelet hakkında benim bir teorim var.
Bir başka Gmod ARG kanalı olan Gmod 9 Fan kanal açıklamasında 2006'dan kalma videolarını yüklediği yazmakta. Ki oyunun çıkış tarihi ile aynı tarih bu.
Рубрика «Эксперименты».
Yani 18 yıllık olan videolardan bahsediyoruz. Kanal içerisindeki videolara baktığımızda ise Classic GM videosuyla aynı türde videolar yaptığını görmekteyiz. İlk videosunu incelediğimizde G-Man'i bir bankta otururken görmekteyiz. Ama videonun başında bir bozulma olmakta ve kısa süreliğine siyah figürü görmekteyiz. Videonun geri kalanında ise G-Man'in bir kadına çelme takarak onu yere düşürdüğünü görmekteyiz. Ve hatta yere düşürmekle kalmayıp onu tekmelemek ve yakmaktadır. Ardından ise arkadaki müzik kesilerek G-Man ekranda yanmış cesetlerle gözükmekte. Sonrasında ise video bozulma yaşayarak bitmektedir. Benim için asıl önemli olan ise Gmod'da çöp kutusu tuzağı yapımı ismi ile paylaşılan bu video. Video içerisinde pek olağan dışı bir şey olmamakta. Oyuncu gayet normal bir şekilde tuzağı hazırlamaktadır. Ama videonun son sahnelerinde oyuncu karanlık bir oda tarafına baktığında orada bir şey görüyoruz. Hızlıca oyuncuya doğru yaklaşırken kayıt burada bitiyor. Devamı olarak tahmin ettiğim Önemsiz Görüntüler 1 isimli videoda ise oyuncu siyah figürün bulunduğu odayı aydınlatmaya çalışmakta. Aydınlatma işlemini yaparken oyuncu bir hayli tırsmaktadır. Aydınlatma sırasında oyuncu bazı sesler duyuyor. Sesleri duyan oyuncu ise oradan hızlıca ayrılıyor ve video da burada bitiyor. Bir diğer önemsiz görüntüler 2 isimli videoda ise oyuncu etrafı zombiler ile doldurup bir adet Antiloon Guard ile zombileri kapıştırmaktadır. Videoda bu sefer hiçbir bozulma, hiçbir kesilme olmasa bile sahnenin birinde sağ tarafta onu görmekteyiz. Siyah figür yine orada. Önemsiz görüntüler 3 isimli kayıtta ise oyuncu dönmekte olan bir eşyaya değer ve ölür. Ardından ise görüntü bozularak kaybolmaktadır. Arkada ise sinek sesi ve zar zor nefes alan birinin sesini duymaktayız. Sonrasında ise gürültülü, durmaksızın devam eden bir ses ile ekran bozuk bir şekilde geri gelmekte. Oyunun bug'a girdiğini düşünen oyuncu ise oyunu kapatmaktadır. Kanalın son videosu olan Done, yani tamamlandı isimli video ise bizlere şimdi bahsedeceğim önemli bir bilgi sunmaktadır. Videonun çeşitli yerlerinde arkada bir gürültü sesi gelmekte. Buna rağmen oyuncu görünüşe göre bir sonraki kaydı için ortamı hazırlamakta. Aradan biraz zaman geçtikten sonra bir çeşit deprem olmakta ve oyuncunun hazırladığı masa düşmekte. Bunun üzerine oyuncu bunu kimin yaptığını biliyor olsa gerek karanlık odaya doğru bakmaya başlıyor. Ardından karanlık odanın önüne bir adet konteyner kapağı yerleştiriyor. Hatta bir tane yetmiyor. Tekrar yerleştiriyor. Bu da yetmezmiş gibi tekrar. Oyuncu bayağı sinirlenmiş gibi gözüküyor. Sonrasında ne olduğunu bilemeyiz ama kayıt bir anda kesiliyor ve oyuncuyu karanlık bir odaya patlayıcı variller yerleştirirken görüyoruz. Odayı ağzına kadar varil ile doldurduktan sonra oyuncu bunu patlatıyor ve anlık olarak oyunu donuyor.
Birkaç saniyelik gecikmenin ardından ise onu görüyoruz. Ekrana yüzü geliyor. Peki bu yüz kime ait? Chapley. Gmod 9 Fun'ın 6. videosu olan bir sunucuyu nasıl kolayca çökertirsiniz isimli videoda oyuncu kütüklerden bir haç işareti yapmaktadır. Haçın üzerine ise Chapley'i kazıklamakta. Buradan sonrasında ise oyuncu Chapley'i ateşe vermektedir. Chapley yanmaya başladıktan hemen sonra kayıt bozulmakta ve oyun çökmektedir. Video bitmeden hemen önce ise Chapley'i görmekteyiz. Bulunduğu durumdan kurtulmuş, garip bir şekil almıştır. Şimdi ise geriye Klasik GM videosunun silinen videosuna dönelim. Evet, tam da burası. Yanan bir iskeletin olduğu o sahne. Benim teorime göre o iskelet Chapley'nin ta kendisi. İşin daha da korkunç olan boyutu ise Chapley karakteri gerçek hayattaki Warren Schluck isimli kişiden referans alınarak yaratıldı. Aynı şekilde Gmod 9 Fun'ın Chapley'i yaktığı tarih olan 2006 tarihinde Warren Schluck da vefat etmiştir. Teorime göre Chapley'nin ölümüyle Warren'in bağlantılı olabileceği. Warren bir çeşit lanetle Chapley'nin bedenini ele geçiriyor ve Chapley'nin ta kendisi oluyor. Sonrasında ise Gmod 9 Fun tarafından öldürülmek onu fazlasıyla sinirlendirdiği için bizlerin bildiği siyah figüre dönüşüyor. Şimdiye kadar yaşananları kronolojik olarak özetleyerek bir yere varalım artık. Gmod 9 Fun'ın Chapley'i yakması ile siyah figür ortaya çıkıyor. Ardından ise bir süre Gmod 9 Fun'ı rahatsız ettikten sonra her ne olduysa hapsediliyor. Sonrasında ise klasik GM videosunun GM Graveyard adlı map'indeki kilidi açması ile tekrardan özgür kalıyor. Devamında ise gerek sunucularda gerekse tek oyunculu modda oyuncuların korkulu rüyası oluyor. Bütün bunları topladığımızda ise siyah figürün Chapley olma ihtimali epey bir yüksek kalıyor. Siyah figür hakkında bildiğimiz şeyler: oyunu çökertebildiği, kayıtları bozabildiği, istediği yere ışınlanabilmesi, hız, ölümsüzlük, şekil değiştirme gibi onlarca özelliği barındırmakta. Siyah figür hakkında bilmediğimiz daha tonla bilgi internette dolaşmakta. Figür ile karşılaştığını iddia edenlerden farklı farklı teoriler kuranlara kadar. Ama çoğu uydurmacadan öteye gidememekte. Daha benim bile bu videoya sığdıramadığım siyah figür hakkında onlarca bilgi ve konular bulunmakta. Sonuca varıldığında siyah figür diye nitelendirilen şey bir ARG çalışmasından ibaret kalmakta. Minecraft'ın Herobrine olduğu gibi Gmod'un da siyah figürü var. Yani figür hakkındaki konularda ne Chapley ne de oyundaki bir hata. Hiçbirisi söz konusu olamaz. Ama yine de sonuca çıkmak isterseniz bütün bunları yapan siyah şey Chapley'nin kendisi de olabilir ya da
Siyah figür diye bir şey yok amına koyayım. Half-Life 2'de 3. şahıs bakış açısına geçerseniz siyah figür diye anlatılan şeyin aslında doku paketi yüklenmemiş Gordon Freeman olduğunu çok rahat görebilirsiniz. Yıllarca Minecraft'taki Herobrine gibi Gmod'da sizleri trollediler. <laughs> Ve yıllarca buna inandınız. <laughs>